Evet hanımefendiler ve beyefendiler, Bayburt ve Gümüşhane illerimizin gecesini sizlerle buluşturuyoruz. Öncelikle bir kez daha davetimizi icabet eden tüm misafirlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Benim de ve sizlerle beraber izleyeceğim çok güzel bir belgeselimiz olacak. Herfene ile ilgili bir belgeselimiz olacak. Ardından tekrar huzurlarınızda olacağız. Buyursunlar, iyi seyirler diliyorum.
Herfene geleneğinin hikayesi çok uzun yıllara dayanır. Bölgede yaşayan insanların köy odalarında toplanarak yaptıkları bir eğlence türüdür. İnsanların sıkıntılarından kurtulmak, biraz olsun eğlenmek, dinlenmek ve günün sıkıntı ve koşturmasından uzaklaşmak için toplandığı ve türküler söyleyerek eğlendiği organizasyonun adıdır Herfene.
Evet, o zaman orkestramız hazırsa siz değerli Bayburt ve Gümüşhaneli hemşerilerimiz ve alanda bulunan kıymetli hanımefendiler, beyefendiler hazırsa Herfene Gecesi değerli sanatçıları Mahmut Polat ve Muhsin Bayburtlu.
Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şöyle Gümüşhane Bayburt'a kuvvetli bir alkış gelsin mi? Herkes elleri havada vursun birbirine. Mahmut abi hoş geldin.
Hoş gördük. Ses. Hoş gördük Muhsin. Çok çok da teşekkür ediyorum.
Abi biz bizeyiz ha burada.
Bizeyiz. Köy odasında.
Şimdi başkanları alalım mı yanımıza, ne dersin?
Ha buradan öbür tarafı Bayburt, ha bu tarafı Gümüşhane.
Fark eder mi abi? Fark etmez.
Etmez. Efendim, Gümüşhane adına yazmış olduğum, yani yakmış olduğum bir türküyü sizlere takdim ediyorum. Biraz önce başkanıma da zaten dedim. Ne okuyalım? Can Gümüşhane diyelim dedik. Evet, Can Gümüşhane diyoruz. Can Gümüşhane, Gümüşhane, Can Gümüşhane, Gümüşhane, Can Gümüşhane, Gümüşhane, Can Gümüşhane, Gümüşhane.
Biz bizeyiz burada, yabancı yok. Köy odası farz edin ki burası şimdi. İstediğimiz gibi muhabbet değil mi abi?
Tabii, tabii, tabii. Efendim, bir mahsus Muhsin'den bir Bayburt türküsü alalım, sonra sohbetimize devam edelim.
Tamamdır abi. Hadi hocam. Kırıldı kanadım celvan ederken, pervan dönerken, Harikasınız.
Efendim, yaslanmış köyüme sıralı dağlar. İşte o dağların çocuğuyum ben. Çamurun başında dünyaya geldim. Meleşen kuzular duydum dedim. Kaleme, kaleme uzanıp tutmadı elim. İşte, işte o çağların çocuğuyum ben.
Ben şimdi muhacirlik zamanında yazılmış bir türkü okumak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde de 21 Şubat Bayburt'un 106. Kurtuluş Yıl Dönümüydü. Buna istinaden bir sandığım vardır. Okuyalım mı? Bir sandığım vardır, sırmadan telden, ah bir çift yavrum vardır, tomurcuk gülden. Başkanım sen Gümüşhanalı mısın? Orijinal. <laughs> Orijinal gibi. Hoş geldin, şeref verdin başkanım.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum. Bizim ayrı ayrı ilimiz olsa da, ayrı derneklerimiz olsa da Bayburt, Gümüşhane hep birlikte bir evin insanıyız. Türkiye 81 il, Bayburt, Gümüşhane bir. Ben katılım sağlayan tüm hemşerilerimize, farklı illerimizden katılanlara da çok çok teşekkür ediyorum.
Selamünaleyküm diyorum. Çok değerli Hazirun. Burada öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Tahsin Başkanım çok güzel ifade etti. Biz bu programa başlıyorken Tahsin Başkanımla bir önceki yapılan programları izlediğimizde iller farklı farklı saat aralıklarında ayrı ayrı çıktılar. Biz Tahsin Başkanımla dedik ki bizim Gümüşhane Bayburt vizyonumuzda birlik beraberlik var. Çünkü biz biriz. Bu bağlamda beraber programa çıkalım dedim.
Efendim, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz, bizi yalnız bırakmadınız. Ben dernek yönetimini yanımıza almak istiyorum lütfen. Bayburt Derneği, Gümüşhane Derneği yönetimini yanımıza almak istiyorum.
Başkanım çekiyorum.
Ben Mahmut Polat. Sevgili dostlar, Gümüşhaneliyim ve Gümüşhane kültürüyle alakalı çalışmalarım var. Bugün çok güzel bir geceydi. Harika bir program oldu. Evet, Muhsin Bayburtlu kardeşimle burada kardeşçe türkülerimizi okuduk, kültürümüzü icra ettik. Çok mutluyum bugün.
Efendim ben Muhsin Bayburtlu. Bayburtluyum. Türkiye ve dünyadaki Bayburtlara yıllarca bu kültürü aşılamaya çalışıyorum. Aşıladığımı da zannediyorum. Bugün burada Ümraniye'de Gümüşhane Bayburt'la beraber güzel bir meşk havası, yöre havası yaşadık. Ben bu anlamda İsmet Başkanımıza, belediye çalışanlarına, buradaki çalışanların hepsine teşekkür ediyorum.